Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım ama Diyarbakır, yani geçen bir at geldi bir yarışta, şartlı yarışta. Tablonun en sonuncu atı, handikap puanı en düşük at. Yani geçmedi, at bırakmadı tabii. Öyle atların gelme ihtimalini bu bölgenin yarışlarında her zaman için bekleyebiliriz. O yüzden dikkat edin, dikkatli oynayın oynayacak arkadaşlara. Bütçenizi aşmayın. Birinci koşu Maiden. Bu yarış şartlarında kazancı yüksek safkanlar on gibi dişi safkan olmasına rağmen kazanmaları gerekir. Yani terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır böyle atlar. On nolu safkan. Dolmuş, yükünü almış, çıkması gerekiyor artık. Eksik koşar, kayba koşarsa üç, sekiz gibi atlara dikkat etmenizi öneririm. üç grubun en kaliteli atı durumunda. İkinci koşu şartlı üç mücadelede kilosuna rağmen <coughs> ekürülerden iki nolu safkan Kaysbert, A G F yüksek doğru A G F'ler. Yani bunlar doğru şeyler. Kazanması gerekir. Son yarışını kazanmış. Uygun grupta koşar durumda kazanır, tek olur olması gerekir. Yukarıdaki maiden atı gibi. Eksik koşar, kayba koşarsa bu ihtimaller üzerine beş ve dört nolu safkanlara, bu atlara dikkat edin derim. Ee, iki eksik koşarsa bunlar yerine geçer düşüncesindeyim. İkinin diğer ekürüsü Çelik Mavi. Bu da bakın altmış bir kilo. Bunlar hep Kaysbertler. Normal değiller. Anormaller. Bu Kaysbertler. Yani bunlar ikisi birden hediye edecekler ki yarışı. Yarış bunlardan çıksın. beş ve dörde dönsün. Gördüğüm bu arkadaşlar bu koşuda. Üçüncü koşu şartlı dört mücadele. Maiden'dan çıkmış Altınoğlu Safkan A G F, doğru A G F grubun en kaliteli atlarından biri. Kazanır da kazanması da gerekir. elli yedi kilo. Rakibi kazancı yüksek, kilo almış. O da kaliteli duran, en yüksek handikapı taşıyan bir nolu safkan olur. altı bir, bir altı. Başka bir şey yaparlarsa da benim diyecek bir şeyim yok onlar artık. Yani görünen köy bunlar yani. Evet. Dördüncü koşu şartlı üç dişi, zor bir yarışla başlanıyor. Burası hani sürpriz çıkartma ihtimali dişi yarışlarının bütün yarışlarında her zaman vardır arkadaşlar. Her ne kadar favori, bende de favori çıksa da hani e, çok fazla güvenmeyin derim. iki bakın kazanır da favori A G F ağırlığını taşır ilk ayak olması e, kayba koşma ihtimalini her zaman barındırır. İlk ayakta favori çıkan Ad önemli değil. Ad her ne olursa olsun böyle safkanlara fazla güvenmemek gerekir. Yani tek kullanacak arkadaşlara itirazım yok. Kazanır da olduğu için, doğru A G F olduğu için ben de favori. Koşar isterlerse kazanırlar. Olmazsa diğer olay iki, diyelim ikinciliğe koştu, ikinci kaldı. Önüne bir at alacak. on üç, on iki, on gibi safkanlar uygun kilolarla buradalar. Bu atlardan hem plasesi var. on üç nolu safkan. O da maiden atı. Bakmayın. Ee, zayıf grup zaten. Biraz da zoraki rakip önermekteyim. on üç, on iki, on. Bunlar ön planda kalabilirler. Bu atlara da dikkat etmenizi öneririm. bir, iki eksik koşarsa yerine geçecek. Yüksek handikaplı koşar durumda diğer safkan. Çok sürpriz olmaz demem şartından dolayı yarışın. beş gibi, on bir gibi varsa gördüğünüz diğer atlardan ekleme yapabilirsiniz. Böyle bir yarış burası. on üç eğer maiden atı olmasaydı biraz daha ön planda o çıkartır favori dahi önerebilirdim. Gördüğüm maiden atı. Grup birbirine çok yakın. Eğer iki A G F ağırlığından e, tabelaya kalır, tabelaya koşarsa işte o zaman burası karışacakmış gibi duruyor. Beşinci koşu kısa vade yedi. Burada da favori eksik koşar koy, koşması gerekir. Ki favori sekiz nolu safkan üç yarıştır kazanıyor. Dişi safkan e, yarış şartı yukarıdan gelen, üst gruplardan gelen atlara şans tanır. Öncelik onlarındır. Daha sonra bu alttan gelen safkana, bunun gibi çıkan safkanlara yarar bu yarış. Öncelik diğerleri, diğerlerinin içerisinde görebildiğim safkan yarışı şartına uyan on iki Spectre, uygun kilolu bu safkan kuponlarınızda olsun derim. Önerim bu olur öncelikle. sekiz dişi safkan idi. Favori eksik koşar. Yazılır, tek atılmaz. <coughs> Yani kesinlikle tek önermem böyle atları. Dişi atlar on bir yedi. Onlar da şanslı durumda çıkıyorlar ama dezavantajları bu üç atın da dişi olmaları. Erkek atları eklemek, ilave etmek gerekir. iki Bayrotçu. Bunlardan birisi at yazacak arkadaşlara bunları öneririm. Şart zor bir şarttır. Her zaman her zaman olmazsa bir tabir yanlış. Genelde sürpriz çıkartır bu şart. Ki bu yarışta da bu görünmekte. O yüzden on iki bende direkt favori kazanır da çıkıyor. üç, altı, dokuz, on gibi safkanlar, bunlar hep tercih sebebi olmaz diyemediğim safkanlar. Eğer bir ara vermemiş olsa biri dahi öneririm kalite handikap puanı ile.
Altıncı koşu. Valla yarışlar biraz hani eğer yukarıdaki tekler gelmez ise favori tekler, bu maidenlar falan biraz sıkıntılı geçecekmiş gibi görünüyor. Zor bir yarış daha maiden. Yani başlı başına hikayesi olur bu maidenların. Kimin çıkacağı, kimin geleceği bazen hiç belli olmuyor. Olmadık atlar gelip, ganyanlı atlar tabii gelip kazanıyorlar. dört nolu Safkan Ferit tercihli olduğu için ben de favori çıkıyor. Grubun en kaliteli atı. Çıkmak isterlerse bu güzel orijinli Safkan kazanabilir. Kuponlarınızda olsun derim, önerim bu. altı, dokuz, on erkek safkanlar. Aşağıda bir yarış görmüş Safkan Necmi tercihli bakın. iki nolu Safkan sürpriz yapar gelir. Ganyanlı gelir. Çok at yazan arkadaşlara öneririm. Böyle atlardan siz de eklemeye çalışın derim. Yeni koşan atlardan. Diğer atların yazımını tamamen size bırakacağım. Görebildiğim bu. Hani altıncı koşu iki altının birleştiği maiden. Vallahi her şey olur. Yani favorisi de gelir, plasesi de, sürpriz de çok rahat gelir böyle koşularda. Program yapıcılar buraya koyduklarına göre ganyanlı bir at bekliyor olabilirler. O yüzden de tehlikeli duruyor bu koşu. Zaten maiden yani bilmediğimiz atların oluşturduğu bir grup. Çoğunu görmüyoruz. Görsek enseye bastıkları için atları tanıyamıyoruz. Geçen bir at geldi meydanına hatırlarsanız. E, dişi safkan ganyanlı geldi. Gelene kadar kimse atın varlığından haberimiz yok tabii. Görmüyoruz. At bir yarış kazandı. Gemi gibi maşallah vardı atın. Yani işte öyle atlar bu gruplarda her zaman vardır. Kafalarına göre bir gün gelirler. Yedinci koşu handikap on dört, handikap üç. Gene dişi yarışı. Sürprize açık. Gene bakın dişi yarışı. Uzun mesafeli olduğu için hafif kilolu atları önceliği almakta fayda var. yedi Arzu Gelin handikap bu yarışta apranti indirimi ile çok şanslı hale gelmiş Kaysvert. Yani başlı başına bir Kaysvertler bunlar. yedi kazanır da A G F'si düşük. Daha doğrusu sürpriz çıkmış durumda. Ben de iyi, iyi durumda çıktı. Umarım iyi yerlerde bitirir yarışını. sekiz diğer Kaysvert'te rakibi çıkıyor. yedi sekiz, sekiz yedi. Yukarıda da Gülçin Hanım var. Onu da eleyemedim. O da kalite handikap puanı koşar durumda gördüğüm apranti indirimli. Yukarıdaki atlara göre iyi durumda çıkıyor. Sürpriz olarak önereceğim safkanlar. on iki on üç çok sürpriz varsa diğer tuttuğunuz atlar, hani kimi tek atalım derseniz de çok riskli. Yani kolay değil ama yedi nolu safkan iyi koşması gerekir. İyi yerlerde bitirmesi gerekir. Birinci olursa da ben mutlu olurum kendi adıma.
Diğer atlar artık hani bir sürü çıkan at var. Uygun kilolu atlar da var ama bu kalite handikap puanları bu atlara gitmeme sebebiyet veriyor. sekizinci koşu handikap on dört, gene handikap üç, orta mesafeli bir handikap yarışta on dört nolu safkan e, Fourier üç nolu safkana karşı aldığı <coughs> A G F yüzde yedilik bir A G F'si var. İyi koşması bekleniyor ise şayet uygun kilosu ile kazanırdı arkadaşlar. on dört. Apranti indirimli on. Bu safkanlara dikkat etmenizi öneririm. Yukarıda artık dokuz, yedi, üç, iki gibi safkanlar, üç ve iki A G F'ler handikap üçten dolayı kazanırdılar. Bunlar da doğru yani kazanabilir. Koşar durumda atlar. Kilolar işte bu aşağıdakilere bağlı. Bunlar koşmaz ise yerlerine bunlar geçiyorlar. on dört on, iki üç, dokuz yedi bu şekilde sıralamam var. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. on dört bir tabela yapmış olsaydı tek olarak da önerebilirdim. Tabelası yok, o yüzden tehlikeli. Yani favorim ancak çok öyle e, yüksek favorim değil. İyi koşmasını beklediğim safkan. on nolu safkanın bir benzeri. Grup içerisinde görebildiğim bu. Onun dışında her şey, her sonuç çıkar. dokuzuncu son koşu tekrar maiden geldi. on beş, on bir, yedi, iki, on dört dönen safkanlar maidenlarda. Hani zorlasak da çıkmaz bunlar. Kimin çıkacağı, ne zaman çıkacağını bilmek çok zor. Bilsek altınları tutturacağız. Bu maidenlardan dolayı da kurgular zor oluşur. Ferit'in atı biraz A G F almış. Çok e, e, turbo orijinli, iyi bir orijine sahip. dört nolu safkan. Yukarıdaki dönen atlara karşı erkek safkan Ferit'le belki çıkmak isteyebilirler meydandan. Kuponlarınızda bulunsun derim sadece. Yani iyi orijinli altı var mesela. Berksoy, Haber Batur. Böyle atlar meydanlarda durmamaları gerekir. Ancak belli olmuyor haliyle. dört. Kuponlarda bulunsun. Yukarıdan kazancı olan on beş dahil. A G F zaten. Hani dilediğinizi yazabilirsiniz ancak hiçbirine de güvenmeyin. Ee, çok da emin değilim bu atlar dönüyorlar. Yani her an her şeyi yapabilecek durumdalar. Gördüğüm bu. Bütçelerinizi aşmayın arkadaşlar. Program biraz sıkıntılı. Hem meydanlardan dolayı hem yarışlardan dolayı. Çok öyle direkt at da yok. Şartlar iyi değil. O yüzden yüksek ikramiyeye gider program. Ancak bizim bulma ihtimalimiz hele düşük kuponlarla çok zor. O yüzden kesinlikle bütçenizi aşmayın derim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.